Evet arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. sekiz Kasım iki bin yirmi iki Salı Adana yarışlarla beraberiz. İkinci altılı ganyan tahminini paylaşmak istedim sizlerle. Beşinci koşu ikinci altılı ganyanın ilk ayağıyla hemen başlıyoruz. bin sekiz yüz metre dört yukarı Araplar, handikap on dört döv. Baktığımızda vasat bir yarış arkadaşlar. Sıkıntılı safkanların çok olduğu bir yarış. Bizde beş numaralı Ihlamur Çiçeği banko olarak çıkıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Mert Ali Solmaz idaresinde koşarım derse kazanabileceği bir grup. Sağlık yönünden de bir sıkıntısı yoksa bu safkan, e, kazanara girecektir arkadaşlar. Yanına rakip veremiyoruz. Çünkü bir dört beş safkanı söylemem gerekiyor sizlere. beş numaralı Ihlamur Çiçeği bayağı bir ön planda olduğundan dolayı tek olarak öneriyoruz. İkili bahis oynayan arkadaşlar beş numaralı Ihlamur Çiçeği'ni ikililerinize koyun derim. altıncı koşu ikinci altının ikinci ayağına geldiğimizde dikkat dediğimiz yarışlardan bir tanesi arkadaşlar. Bayağı bir sıkıntılı yarış. Ben bir üç dört safkanı dışarıda bıraktım fakat onların da geliri var. Dikkat dediğimiz yarışlardan bir tanesi bir numaralı Lorenzo, iki numaralı Black Line, üç numaralı Lady Sharapova, beş numaralı Peaky Blinders, altı numaralı Dynamite Power, sekiz numaralı King Bora, on numaralı Dolce Girl, on iki numaralı Power Rhythm şeklinde söyledim. Tekrarlıyorum. Bir üç dört safkan dışarıda arkadaşlar. Bu koşu tehlikeli bir yarış olarak bizde belirdi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kapamaya kadar gider derim ve yedinci koşuya geldiğimizde bir ve iki numaralı safkanlar burada gruptan önde gözüküyor arkadaşlar. Bunlar büyük bir ihtimal yarın için favori plase çıkacaktır. Bu koşunun normal geçmesini bekliyorum. Fakat baktığımızda dişi yarış, iki yaşlı taylar, fakat bir ve iki bizce yeterlidir arkadaşlar. Eklemek istediğiniz başka safkan varsa ekleyebilirsiniz. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde burada beş safkan bizde belirdi. iki numaralı Bahçe, üç numaralı Lazoğlum, dört numaralı Dağkan, sekiz numaralı Ceyda Hatun. Koşunun büyük sürprizi dokuz numaralı Asil Reader şeklinde sizlere açıklayacağız arkadaşlar. sekizinci koşu iki, üç, dört, sekiz, dokuz şeklinde. dokuzuncu koşuya geldiğimizde direkt ben kapattım arkadaşlar bu koşuyu. Sizin tabii ki azatınız varsa azatla geçebilirsiniz. Baktığımızda e, sıkıntılı yarışlardan bir tanesi, ne olacağı belli değil arkadaşlar. Ben burayı bu şekilde gördüm. Bu şekilde koşuyu kapatmak icap ettiğinden dolayı bu şekilde yazdım. Bilginiz olsun. beşinci koşu, e, dokuzuncu koşu bayağı bir sıkıntılı çıktı arkadaşlar. Günün son ayağına geldiğimizde Buradaki safkan bizce yeterlidir. beş numaralı Kısrak Şahı alternatif tek olabilir arkadaşlar. Rakip hanesinde sekiz numaralı Hatice Hanım diyebiliriz. beş sekiz sekiz beş tek atmak isteyenler beş numaralı Kısrak Şahı Nizamettin Demir İdaresi'nde. Bilindiği üzere Baba Mevlüt yavruları da şu anda fit durumda arkadaşlar. Orijin itibariyle de formda bir safkan. Beş sekiz sekiz beş tek atanlar beş şeklinde burayı açıklayalım. Şimdiden herkese bol şanslar.